Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tuzlu çubuk tarifim var. Bu tarifi denemenizi mutlaka öneriyorum. Dilerseniz şimdi tarifimizin yapılışına geçebiliriz. iki yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı şeker, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tepeleme mahlep ve bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta sarısı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke. Burada dört buçuk su bardağı kadar unum var. Üzeri için ise ayırdığım iki tane yumurtanın akı ve susam kullanacağız. İlk olarak oda sıcaklığına gelmiş olan tereyağımızı hamur yoğurma kabımıza alıyoruz. Ardından yumurta sarılarını ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Arkadaşlar şeker çok gözükebilir ama kesinlikle çok değil. Bu aksine kurabiyelerimizin çıtırlığını artıracaktır. Şimdi sirke ve yağımızı ekliyoruz. Son olarak da kabartma tozu, mahlep ve tuzumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Malzemelerim yeterince iç içe geçti. Bu şekilde bir çırpma teli yardımıyla daha kolay karışıyor. İlk başta unumuzun birazını ilave ediyoruz. Arkadaşlar lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullanılan unun markasına, malzemelerin büyük veya küçük olma durumuna göre un miktarı değişecektir. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde olması gerekiyor. Unum da bu kadar arttı. Dediğim gibi siz de lütfen ununuzu kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi buzdolabında bunu dinlenmeye bırakıyorum. Arkadaşlar buzdolabında on beş dakika tuzlu çubuğumuzun hamuru dinlendi. Şimdi iki yağlı kağıt arasında bir merdane yardımı ile hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Buzdolabından çıktığı için biraz zor açılacaktır ilk başta. Bu yüzden hamurumuzu bastırarak açıyoruz. Zaten hamur kendini saldığında kolaylıkla açılacaktır. Evet, hamurumuzu ince olacak şekilde açtık arkadaşlar. Üzerine yumurta akımızı sürüyoruz. Bunu bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez ama bir süre sonra yumurta akını yaymak, e, zor olacağı için ben elimle yaymayı tercih ettim. Üzerinde kullanacağımız susam ve çörek otlarının yapışması için yumurta aklarını kullanıyoruz. Bu şekilde elimizle yumurta akını her yere gelecek şekilde yayıyoruz arkadaşlar.
Yumurta akımızı hamurun her yerine yedirdikten sonra üzerine bolca çörek otu ve susam karışımı ekliyoruz. Siz dilerseniz arkadaşlar bunun yerine sadece susam veya sadece çörek otu da ekleyebilirsiniz. Bu arada haşhaş da çok yakışacaktır, tavsiye ediyorum. Ben ikisinin karışımını kullanmak istedim. Burada dikkat etmeniz gereken şey ise her yerine bol bir şekilde gelmesi gerekiyor. Çörek otu ve susamımı hamurumun her yerine yaydıktan sonra bu şekilde bir aparatım var arkadaşlar. Bunu kenarlarının tırtıklı olması, yani şekilli olması için kullanıyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa bir bıçak yardımı ile de aynı şekilde yapabilirsiniz. Üzerine güzelce bastırdıktan sonra zaten göreceksiniz çok rahat bir şekilde çıkacaktır hamurlarımız. Aparatı hamuruma güzelce bastırdıktan sonra bir bıçak yardımı ile kenardaki fazlalıklarını alıyoruz. Bunları tekrar çubuk yapabilir ya da yuvarlak toplar şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde aparatımız çıkıyor. Şimdi bıçak ile yaklaşık üç parmak kalınlığında bunları kesiyoruz. Aparattan dolayı ortası zaten kesik olduğu için ben sadece iki kere kesik attım. Yani toplamda dört parça olacak şekilde kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar şu şekilde oldular. Ben sunum ve görsellik gereği doğum günü hazırlığı yaptığım için aparat kullanmak istedim. Şimdi bunların hepsini tepsime diziyorum. Ve yüz seksen derecede kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, çubuklarımız pişti. Böyle göstereyim, gayet güzel kızardılar. Şu anda servise hazır. Mutlaka siz de bu tarifi denemelisiniz. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.